Eşiniz de inşallah sizinle.
Şubesi olarak Mayıs ayı itibariyle Adıyaman'da yetki almamız hasebiyle buradan bize emanetlerini teslim eden tüm üyelerimize ve sağlık çalışanlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Bizler 6. dönem toplu sözleşme masası öncesi tüm Adıyaman'daki üyelerimize SMS yoluyla toplu sözleşme masasındaki talep, görüş ve öneriler noktasında yapmış olduğumuz ankete çok güzel cevaplar aldık. Anketimiz henüz devam etmekte olup bununla ilgili tüm sahadan gelen talepleri değerlendiriyoruz. Dün itibariyle yönetim kurulu üyelerimizle kendi aramızda bir günlük çalıştayımızı yaptık. İstişarelerimizi, raporlarımızı hazırladık. Bugün itibariyle Sağlık-Sen Adıyaman Şubesi olarak il ve ilçe başkanlarımızla, yönetim kurulumuzla, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, engelli komisyonumuzla ve tüm ilçedeki temsilci arkadaşlarımızla, delege arkadaşlarımızla bir araya gelerek bugün nasip olursa güzel bir çalıştay yapmayı planladık. Bu çalıştayın amacı sahadaki tüm üyelerimizden gelen talep, görüş ve önerileri bir arada tutup değerlendirip bunlardan gelen talepleri hazırlayacağımız raporla birlikte nasip olursa pazartesi günü son halini verip salı günü alacağımız raporlarımızı, notlarımızı Sağlık Sen Genel Merkezimize teslim etmek üzere Ankara'ya yola çıkacağız. Şimdiden yapacağımız çalıştayın hayırlı uğurlu olmasını diliyor. 6. dönem toplu sözleşme masasının şu an savaşta olan sağlık çalışanlarımızın mali ve özlük haklarını iyileştirmesine yönelik güzel kazanımlar elde etmeyi ümit ediyor. Buradan çalıştayımıza gelen tüm arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Taleplerimizi, gerekçeleri ve alternatif çözüm önerileriyle birlikte genel merkezimize sunmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Döner sermayeden icap nöbetlerine, sözleşmelerin kadroya alınmasından kreş sorununa, birçok bekleyen, acil çözüm bekleyen, ivedi çözüm bekleyen sorunlarımızı nasip olursa dosya halinde genel merkezimize teslim edip daha sonra da takipçisi olacağız arkadaşlar. Bu vesileyle sizlere sözleri bırakmadan, size söz hakkı vermeden önce şunlardan bahsedeyim arkadaşlar. Bizler bugünkü toplantıyı daha çok sizleri dinlemek ve notlarımızı almak üzere yaptık. Divan toplantısı yapamadık ne zamandır. Fakat divan toplantısını toplu sözleşmeden sonra genel merkezimizin de katılımıyla toplu sözleşmeden sonraki aldığımız nasip olursa kazanımlarımızı da sizlerle paylaşmak adına divan toplantımızı daha sonra planladık. Çalıştay toplantımızda bizlerin birkaç gündür hazırladığı ve sahadan gelen talepler üzerine almış olduğumuz notları ben birkaç maddeler halinde sizlere paylaşacağım arkadaşlar. 5. dönem toplu sözleşme masasında kazandığımız Ayda 5 günü geçmemek kaydıyla bir yıldan fazla 12 gün olan yıllık iznimiz bu sene geçen sene de de ivedi bir şekilde bu sene 24 gün olarak kazanılması. Bunun yanında Temmuz ayındaki toplu sözleşme masasındaki talebimiz ise yıllık izinlerin tamamında göndermişler bize 30 puan artırmalar arkadaşlar. Genel idari hizmetler ve yardımcı hizmetler sınıfta olanlar özel hizmet tazminatını %10.